Şuaat on. Fenni tehzib-i ruh ve riyazetül kalp ve terbiyetül vicdan ve tedvirül ceset ve tedvirül menzil ve siyasetül medine ve nizamatül alem ve fennül hukuk vesaire. Kur'an ruhları ıslah edip temizleyen bir fen kitabı. Kur'an fani şeylerden kalbi çektirerek baki olana yönelten ve kalbi inşa eden bir fen. Kur'an vicdanları terbiye edip doğruların berrak bir şekilde hissedilmesini sağlayan bir fen. Kur'an insana bedenini nasıl idare edebileceğini ders veren bir fen kitabı. Kur'an sahip olduğu şeyleri nasıl çekip çevireceğini öğreten bir fen. Kur'an şehirleri, ülkeleri ve dahi alemi idare edecek siyaseti ders veren bir kitap. Kur'an insanlığın adaleti nasıl temin edeceğini gösteren bir hukuk kitabı vesaire. Kur'an hem gereken yerde ayrıntı veren, hem gereken yerde özet geçen, hem de insanlığı teşvik ve geliştirmek için bazen de temel kuralları belirleyip, temel kuralları belirleyip ayrıntıları insanların ortak aklına ve çabasına sevk eden ve bu yönüyle israfı kelam etmeyen mucize bir kitap. Kur'an'ı incelediğimizde bu kitab-ı mukaddesin beşerin çaba ve zekası ile yazılmasının imkansız olduğunu görürüz. Bütün insaflı ve temiz vicdanlar bunu itiraf eder, ediyor. Kur'an'ın bu sıfatları İşaratül İcaz eserinde şeriat İslami olarak geçmektedir. Fenni tehzibi ruh ve riyazetül kalp ve terbiyetül vicdan ve tedbirül ceset ve tedvirül menzil ve siyasetül medine ve nizamatül alem ve fenni fennül hukuk vesaire lüzum görülen yerlerde tafsil ve lüzum olmayan ve ezhanın veya zamanın müstait veya müsait olmadığı yerlerde birer fezleke ile kavaid-i esasiyeyi vaz ederek tenmiye ve tefriini ukulün meşveret ve istinbatına, istinbatatına havale etmiştir ki bu fünunun mecmuuna değil belki ekalline on üç asrı terakkiden sonra en medeni yerlerde en harika zeka ile mevsuf olanlar takat-ı beşerin haricinde bahusus o zamanda olduğunu tasdiken vicdan-ı münsifane seni men edemiyor.